Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere chimichurri sos tarifi vereceğim. Bu sosu balık, tavuk, kırmızı et gibi ürünlerinizin üzerine sos olarak kullanabilirsiniz. Hemen yapımında kullanılan malzemeleri sayalım. bir demet maydanoz, bir adet kırmızı biber, iki diş sarımsak, bir adet soğan. Soğanı ben büyük olduğu için şöyle ikiye kestim ama bir adet orta boy soğan işinizi görecektir. Bunun haricinde yarım çay bardağı zeytinyağı, bir tatlı kaşığı elma sirkesi, yarım limon suyu, baharat olarak bir tatlı kaşığı pul biber, bir çay kaşığı karabiber, bir çimdik kişniş. Kişnişi isterseniz kullanın, sevmiyorsanız kullanmayın. Tuzu kendi damak tadınıza göre ayarlayabilirsiniz. Bir diğer baharatımız bir çay kaşığı biberiye, bir çay kaşığı kekik. Bunları taze olarak temin edebiliyorsanız taze olarak kullanın. Bende kuruları vardı ve şöyle birazcık biraz suyla ıslattım. Aromaları patlasın, birazcık yumuşasın diye. Kullanılan malzemeler bu kadar. Açıklama kısmına da zaten her birini detaylı bir şekilde yazarım. Yapımına geçmeden önce kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı lütfen unutmayın. Sosumuzun yapımına başlayabiliriz. Sosumuzu hazırlarken bütün malzemeleri mutlaka ince ince kıyacağız. Maydanozumla işe başlıyorum. Maydanozumuz hazır. Elimizden geldiğince incelttik. Bu sosta malzemelerin incecik olması gerekiyor. Küçük küçük doğranması gerekiyor elimizden geldiğince. Şimdi maydanozumuzu hemen bir kabımıza alalım. Soğanları da aynı incelikte doğradıktan sonra onları da hemen kaba alıyorum. Doğranması gereken malzemeleri doğrayıp bir karıştırma kabına aldık. Şimdi diğer malzemelerini katalım. Sarımsağı da küçük küçük doğrayarak koyabilirsiniz ama ben o şekilde tüketemediğim için çiğ sarımsağı ezip koyuyorum. Siz nasıl istiyorsanız o şekilde koyabilirsiniz. Zeytinyağımızı koyalım. Sirkemizi atıyoruz. Limon suyu, baharatlarım ve tuzum ve karıştırıyorum hepsini. Hemen daha iyi görebileceğiniz bir kaba alalım. Kapanışımızı yapalım. Şöyle daha rahat görebileceğiniz bir kaba aldım. Şöyle kıvamını da göstereyim size. Chimichurri sosumuzun tarifi bu kadardı. Sizler de beğendiyseniz kanalıma abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı, yorum yapmayı lütfen unutmayın. Herkese afiyet olsun. Bir sonraki tarifte görüşmek üzere. Hoşça kalın.